Yiğit Bey,
Meşgulüm, niye geldin?
ben sizi seviyorum. İşte bunu söylemek istiyorum. Hep istedim, şimdi söyledim. Ben sizi seviyorum.
Deniz ne diyorsun?
Evet, duydunuz. Sizi sevdiğimi söylüyorum. Siz de beni seviyorsunuz, inkar etmeyin. Günlerdir buradan bana bakıyorsunuz. Benim de size baktığımı görüyorsunuz. Karşılıklı bakışıyoruz yani. Bunun adı aşk değil de nedir? Başka ne olabilir? İkimiz de birbirimize bakıyoruz. İkimiz de birbirimizi seviyoruz. Aşığız ya. Bence buradan gitmemiz gerekiyor. Yalnız kalalım biraz. Hadi. <laughs> Zıpladınız oradan. <laughs> Ben gülüyorum ama siz iyi misiniz?
Değilim, iyi değilim. Lütfen daha fazla konuşma, olur mu? Benim acelem var, toplantıya yetişmem lazım.
E şurası zaten. yirminci yıl. yirminci yıl e, balosu.
Evet, neler düşündük arkadaşlar?
Yiğit Bey.
Kimsede bir şey yok mu?
Bende var.
Moda ve müzik. Modayı etkileyen müzik akımları. altmışlar, yetmişler.
Ee, bende de var.
Ee, Yiğit Bey.
Yiğit Bey. Ben önce oturuyorum. Bende var. Ee, Madonna olabilir. Rüküş akımı. Madonna böyle donna. Nirvana olabilir. Böyle oduncu gömlekler. Böyle eprimiş pis pis hırkalar. Yani gireceksek oralara seksenler, doksanlar.
Evet, başka?
yirmi. yirmi.
Yirminci.
Evet, başka arkadaşlar.
Şişt, görünüyor muyum? Orada mıyım? Burada mıyım? Görünüyor muyum?
Buket.
Ben bebek düşünüyorum. Yani şey, bebekle ilgili bir köşe. Hani yeni bebek sahibi olanlar, bebek bekleyenler, onlarla ilgili bir şeyler yapabiliriz belki diye düşündüm.
Hı hı, hı hı. Başka?
Şöyle bir şey, o bebek, bebekler ne güzel. Bebekler doğacak, büyüyecek. Çocuklar. Ondan sonra ergenlik falan derken birdenbire yirmili yaşlar. Ve tata yirmi, yirminci yıl balo. Balonları ben şişiririm. Ben, ben de.
Kes. Kes artık. Kes. Duydun mu beni? Kes. Balo mu? Balo ne ya? Balo ne? Bizim derdimiz balo mu? En büyük derdimiz balo mu bizim? Sen ne cüretle konuşmaya başlıyorsun? Ben sana söz hakkı verdim mi? He? Ne sanıyorsun sen kendini? Kimsin sen? Kimsin sen ha? Kimsin? Sen daha düne kadar stajyerdin. Patron mu kesildin şimdi başımıza? Bana bak asistan. Kendine gel. Duydun mu beni? Kendine gel.
Siz hatırlatmamı istemiştiniz. Ben o yüzden hatırlatmaya çalışmıştım. Neyse daha fazla sinirlendirmeyeyim sizi.
Deniz. Toplantı bitmiştir arkadaşlar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.